Yönetim panelimiz üzerinden nasıl beden tablosu ekleriz onu göstereceğim. Eklentiler alanından beden tablosu alanına geliyoruz. Durumu aktif hale getirip kaydediyoruz. Ardından katalog kısmından ürünler kısmına geliyoruz ve hangi ürünün içerisinde göstermek istiyorsak ürünümüzün genel kısmında hemen açıklama kısmının alt tarafında bulunan ürün ölçüleri kısmına içeriğimizi giriyoruz. Örneğin 250'ye 350 olarak bir giriş sağlayalım. Kaydediyoruz. Sitemizde hemen sepete eklenin üst tarafında bulunan ürün ölçüleri kısmına tıkladığımızda girmiş olduğumuz ürün ölçüleri gözükmektedir.